Getir getir, üçlü combo getir. Hop, bir istavrit, bir mezgit. Sana da aha geliyor geliyor. Sar sar sar, çok iyi. Ne o? Çek balık. Balık tutmaktan anlamayan arkadaşlar YouTube kanalı açıp bize ders veriyorlar. Ve bunların adı nedense hep aynı oluyor ya. Bu dallamalar hep aynı isimle bizim karşımıza çıkıyorlar. Ne yapacağız?
Sometimes in the summertime, I won't feel alright. I lose my life.
O da bunun makine yatağıyla bunun makine yatağı farklı. Şöyle makine yataklarını yan yana koyduğumuz zaman. Bak. Ah, bu da hediyen kanka.
Bu biraz daha uzun. Bak.
Kamış.
Gazi.
Kamış.
Silikon kullanırsın.
<laughs> Utandı lan. <laughs> Geliyorum. Geliyorum.
Adam yanıma gelip sohbet etmemiş. Avdan sonra bana Instagram'dan yazıyor. Abi diyor seni gördük de diyor.
Ha.
Yanına gelip rahatsız etmek istemedim.
Abi o çok var ama ya. O çok var ya. Öyle bir vibe mi veriyoruz bilmiyorum da.
Dedim helal olsun.
Ben abi herkes gelsin benimle muhabbet etsin kafasındayım ben.
Ya ben de onu anlamadım.
Arkadaşlar rahatsız olmuyoruz böyle şeylerde. Takılmayın.
Gelin takılın.
Şimdi abi YouTuber skill'lerini kullanarak rahatsız eden onları oradan çıkartırız. Değil mi? Bir yandan
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Dilovası'ndayız. İnşallah balık çıkar da abi. Birazcık mutlu oluruz. Selamun aleyküm. Bak kermes de var burada. Ne güzel. Bakalım bugünkü videonun konusu ne bak. Mera'daki arkadaşta gördüm. Yine bu arada bunun kısası da var. 185 santim olanı o da var elimde. O daha yakışıklı. Bu biraz daha çirkin olanı ama gayet güzel bence. Fiyatına göre 1700-1800 lira abi. Shimano'nun bıçağıyla odun yarıyorum. Nasıl? Tam burada mı? Bu muazzam yanıyor bak şimdi. Bunu kullanmayanınız var mı? Ve karşınızda Ryujin Matrix. Ben sana söyleyeyim mi? Şu kamışla 50 saat av yaptım. Muhtemelen bu kamışın av videosunu bugünkünden koymayacağım. Daha önceki yaptığım av videolarıyla beraber birleştireceğim. Bu birazcık inceleme ve böyle topluca bir fikir alışverişinin olduğu bir gün olacak. Boş yere spor adına her şey değil. Ta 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 tan tan tan.
Işık yakın parlar.
Aynen abi, ışık yakma. Güzel olur. İki tane Ryujin'in kamışı elimizde abi. 1.85. Biri 1.85, 0.4 ikisi. Bir tanesi de 198 santim 0.8 6'sı.
İkisini de kullandım. 0.86'sı gayet güzel. Yaklaşık 50 saat, hatta 50 saatten fazladır. 50 saat av yaptım. O kamışla o kadar dayanamadım.
Tamam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yaklaşık 2 av yaptım. Kılıfını şöyle bir yorumlayalım. Bunu gündüz çekimini yapmayacağım. Bir dümdüz standart bir kılıf arkadaşlar. Çok da büyük beklentiye girmeyin. Zaten fiyatları 1700-1800 bandında. Sen belki seversin böyle kamışları. Benim önceki kamış videomda tanıttığım bir kamış vardı ya. Biliyorsunuz arkadaşlar. O kamışın birebir aynısı neredeyse. Ya zaten bunu Ryuji'den ben alırken de Ryuji de kendisi de söyledi. Bu bir istavrit kamışı değil diye. Bu kamışın kullanım amacı bence derelerde kasna falan.
Değil değil.
Yani tasmanın atılmadığı yerler.
Ya
Derin meralarda falan bu işe yaramaz. Derin meralarda zaten ittik gittikçe şey yapar. Basınç bindikçe fazla esnemeye başlar. Toparlanmaz. Şuna bakın nereden esniyor.
daha çok şey
Ya bu zaten bir acı kamış değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim önceden. Bak şöyle nasıl bükülüyor.
ışık gramları kontrol yani yönetebilirsin ama
Yani direkt U. Biraz çok yakışıklı. Bunun makine takma yeri altta. O gayet güzel bu arada. 0.86. Aksiyonu gayet güzel abi. Hissiyatı da gayet güzel. Hafif de bu arada. Bu kamış 54 gram. 198 santim olanı da 76 gram 8 halkalı aynı şekilde.
biraz şunu tutar mısın?
Fuji halka. O da bunun makine yatağıyla bunun makine yatağı farklı. Şöyle makine yataklarını yan yana koyduğumuz zaman bakın bu biraz daha uzun. İnşallah bir sonraki versiyonunda şurayı biraz daha kısaltırlar diye düşünüyorum.
Açsana bana.
Daha ince. Makine yatağı keşke bunun gibi olsaydı. Makine yatağı bunun gibi. Gövdesinin sertliği de bunun gibi olsaydı. Bunun üzerine biraz konuşuruz abi. Bunun da bayağı bir balık yakaladık arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda siz onu izleyeceksiniz. Biz bugün balık tutamayacağız galiba. Tuttuğumuz zamanlardaki videoya geçiyoruz o zaman. Arkadaşlar hiçbir reklam ve işbirliği yoktur. Ryujin firması bu ürünleri gönderdi. Tanıtımını yapmam, incelemem için. Habire kamış deniyoruz diye arkadaşlar. İstedim, yolladılar, kırmadılar. Teşekkür ederim kendilerine. Zaten Remixon'un bir alt bayisi gibi düşünebilirsiniz. Daiwa'nın ürünlerini falan da zaten bol bol inceleyeceğiz. Bizimle kalın kısacası. Gel gel. Bırak onu, bırak. Süleyman. İyi ki doğdun Süleyman. Süleyman.
Süleyman doğum günün kutlu olsun.
Happy birthday to you. Bak buradaki abiler bak. Ah, bu da hediyen kanka.
Bak.
Kamış.
Alsana.
Kamış istiyordun sen.
Gazi abinin sana hediyesi.
Ver onu. Bunu ver. Ver bunu ver. Heh.
O artık senin.
Sen şimdi aç onu aç. Kamışı beğenecek mi? Bak bakalım. Gördün mü?
Bu da benim sana hediyem. Doğum günü hediyesi. Silikon kullanırsın.
<laughs> Utandı lan. <laughs> Kıdış.
Oo yavrum benim.
2. At çek balık yapıyorum. At çek balık. Semaverimiz de var. Bunun ağzının altını kapatalım da yavaş yavaş kaynasın. Bir göster abi mezgiti.
Ya ufak.
Ellerine sağlık. Güzel abi, daha ne olsun ya. En lezzetli boyu bu. Ryujin'in Matrix kamışını kullanıyorum arkadaşlar. Suare BB var. Üzerinde de Ester var. Hop aldım.
Balık yakında. Balık yakında hadi hiç uğraşma.
Tabi tabi. Yarım gram taktım ha. Yarım gram var. Al, at çek, at çek, at çek. Bir tık uzun taktım. Onu da ne diye taktım? Burada böyle sürpriz balıklar olabiliyor. Levrek, işte eşkina, karagöz. Onları da es geçmeyelim diye taktım. Yarım gram oraya gidiyor. Atıyorum biraz serbest düşüş. Aşağı iniyor. Ryujin'in Matrix 0.8 6 gram kamışı var arkadaşlar. İnanın kamışın hiçbir verisini bilmiyorum. Ne kullanmışlar, ne yapmışlar hiç ilgilenmiyorum. Zaten bunlar ulaşılabilen internetteki veriler. Evet. Burada almadı. Çok güzel balık var, balık var. Ulan tavada mı getirseydik acaba?
Kıyıdan vuruyor.
Hiç aksiyon bile vermiyorum. Hop aldım. <laughs>
Hala yakında vuruyor ha.
Basket. Aha bu da mezgit. <laughs> Yuh ne abi? Daha dur. Daha bu gece buradan levrek çıkacak. Hafiften dibe indi. Ester'in burada çok faydası var. Ester hızlıca dibe indiriyor. Dıvan da aynı şekilde arkadaşlar. İplerin batmama mevzusu var ya. İşte bu onları yeniyor. O yüzden balık almasını biraz daha sayıyı arttırıyoruz. Bak gördünüz mü? Güzel.
Batıralım mı Gazi?
Nasıl abi?
Batıralım mı dedi.
Tabii dibe batıracaksın abi. Bir mezgit daha. Boya bakar mısın be? Aga at çek, at çek, at çek. Yarım gramın faydasını göstereceğim şimdi sana abi. Yarım gram. Ben yarım gram takıyorum abi. Yarım gram dibe takılmaz. Zor takılır. 1. 2.
Bir de takılmıyor ki.
Aksiyonu daha güzel atıyorsun. Aksiyonu daha güzel yapıyorsun. Çok
Mezgit. Mezgit'i anladım.
çiçek.
Biraz bekliyor ya, yemli bekler gibi.
Tabii tabii daha dipte abi.
Ha. Yemli bekler gibi biraz bekletiyor namuslu.
Baksana. Mezgit çok keyifli balık ya. Yemesi ama. <laughs> Siyah katsu da aldı. Hop almış. Oynatmadım bile. Kendi kendine almış dipte. Yok yok mezgit ya. Sarı top kuyruk.
Yani şimdi sen 0.5 atmışsın, ip kullanıyorsun. Bir de üzerine gulp takmışsın. Gulp batmıyor, yüzüyor. İp de yüzüyor. Sen 0.5 attığında yüzer. Şamandıra gibi diğer yukarıda kalır. Bak ben Ekocir attım. Yarım gram var. Ester var. Bak aldım yine. Gördün mü? Niye? Ekocir batıyor. Aha bıraktı. Ah be. Ekocir batıyor. Ester de batıyor. Yarım gram taksam bile dibe batıyor. Sorun yok. Kardeş ne avlıyorsun öyle? Öyle aksiyon mu olur? Sen videoları tam izlememişsin. Arkadaşlar videoları izlemeyi unutmayın. Şuradan abone olun. Şuradan beğenin. Şuradan yorum yapın. Tamam mı? Şuradan Instagram'a kaydolun. O bu her şey var. Anlık bir yere gidince Instagram'dan paylaşıyoruz. Öyle WhatsApp grubu ya da işte YouTube'dan falan paylaşma gibi bir ihtimalimiz olmuyor. Sizin tuttuğunuz balık mı la? Aldım. Oo güzel boy.
İstavrit gibi geliyor sanki.
Yine mezgit ya. Koy abi. Aha silikonum kaldı. Ver lan silikonumu. Oğlum bak pahalı bu işler. Bak canımı sıkma benim. Bırakır mısın? Zaten Türkiye'de zar zor ayakta kalıyoruz. Delirtme bizi. Aldım. Kıyıda alıyor ya. İleri bak, ileride hiçbir şey almadı. Kıyıda aldı şurada. Boşa ileri atıyoruz ha. Ben sabahtan beri o yüzden balık alıyorum. Yarım gramla atıyordum abi. Hem dibe takılmıyordu. Hem de daha doğal bir sunum oluyordu. Az bir şey saldım bıraktım. Şimdi o akacak böyle. Şöyle bir eğimle. Bak şurayı denizin yüzeyi olarak düşünün. Attığım yer burası. Böyle gelecek. Şu balık burada. Şurası kaya. Balık burada. Aldım. <laughs>
Ne aldın lan? Çok oluyor ya.
Dedim ya bak bu model yemezse hiçbiri yemez abi. Bu et kokusu var bildiğim bunda. Böyle garip bir şey. Ama kolay parçalanıyor.
Aynen ondan.
Şimdi merak ediyorsunuz hangi silikon olduğunu. Bu silikon arkadaşlar. Bak Aykut abiyi tanıdığımda Aykut abi Fujin'le avlanıyordu.
Aynen tek tip silikon kullanırdım.
Tek tip silikon. Diyordu ki silikon silikondur ne olacak?
Aynen.
Hareketine gelmiyor mu balık diyordun. Şu anki fikrin abi Fujin'leri eve bıraktı.
Doğru. Aynen. Şu an artık Fujin'i hiç kullanmıyorum. Silikonlar arasında ciddi fark var avcılık konusunda.
Ya Fujin olarak adlandırmaya gerek yok sadece. Yani kopmaz plastikler olarak, kopan plastikler, pardon kopmayan plastikler olarak adlandırmamız gerekiyor.
Evet.
Yani içine sıvı almayan şeyler şu an maalesef balıklar seyrek olduğu için bunlara yöneliyoruz.
Doğru.
Eskiden abi alakamız yoktu. Eskiden biz saçma sapan yani balonla balık yakalıyorduk.
Ucuna ne takarsak atlıyordu.
Balık onu seçmiyordu. Ama şu an öyle değil işte. Şu an biraz devir değişti. Gençler kötü yolda. Doğru diyorsun bak bu renk inanılmaz parlıyor abi. Yeşil de aynı şekilde ama şöyle düşünmüyorsun.
Ha,
Marmara'nın suyu çamur gibi zaten. Marmara'nın suyu çamur gibi ya. Senin attığın doğal silikon genellikle gözükmüyor.
evet. Orası doğru.
Genellikle ama işte Marmara'nın suyunda böyle cırtlak renkler fark ediliyor. O yüzden balık da yiyor bunu. Seviyor yani. Gerçekten öyle. Ki bu gulbün 15 tane farklı rengi var.
Güzel. Kontenjan artıyor.
Her şeyi düşünürdüm de LRF'de mezgit tutacağım.
Abi LRF ile en imkansız dediğin balık nedir ki? Mesela ne aklına geliyor? LRF ile hayatta tutulmaz dediğin. Bunun tadı da orada. Tam olarak dediğin gibi abi. Çünkü sürprizlere açık. Mevzu da orada zaten. Orada eğlence orada başlıyor. Yoksa yem atmayı ben de biliyorum. Evde 10 bin liralık yemli takım var. Spini var. Osu var. Busu var. Hiç saçma. Zevkli değil. Bir de yorucu abi. Düşünsene şuraya sadece spin malzemelerini, sörf malzemelerini taşırken yoruluyorsun. Biz buraya semaver taşıyoruz, su taşıyoruz, onu taşıyoruz, bunu taşıyoruz. LRF takımı şöyle küçücük bir şey. Gerisi power bankler, kameralar. Çantayı <laughs> Aha, Aykut abi gördü. Çantada 3 tane daha kamera var yedek. <laughs>
Bizde balık harici aksesuarlar.
Eh seni daha ne olsun. Bir karış. 18 santim. Ne? Bu ne? Bu da mı istavrit?
Bu da istiyor ya. Çok bu da kafa vuruyor.
İstavrit herhalde ya.
Aha balıklara bak.
Oo. Çok güzel boy. Mezgit mi lan?
İstavrit istavrit.
İstavrit. Oo, istavrit ki.
Aha bıraktılar.
Nazara geldi lan. Getir getir. Üçlü combo getir. Hop bir istavrit bir mezgit. Sana da aha geliyor geliyor. Sar sar sar. Çok iyi. Ne o, iskorbit mi? Kalamayı biraz sıkmayı denesen.
Bir komik.
Hadi bakayım. Çok güzel bir manzaramız var. Görünüyor mu? Yine mi alıyorsun ya? Adam durmuyor ya. Güzel, bereketli bir geceydi arkadaşlar. Tutulan toplam balığı size göstermek istiyorum. Şöyle bir kova. Tamam mı? Kaç kilo var bu? 2 kilo var mı? Fazladır. Aha. Şurada şöyle Talha'nın totaldeki tuttuğu balığı var.
Totalde deme lan, yalan söyleme.
Şöyle alttan göstereyim, alttan gösteremiyorum. Üstten göstereceğim. Aa şöyle acık. Şurada var şöyle. Bu var. Gördüğünüz üzere gayet bereketli bir geceydi. Saat kaç oldu? 4.30 olmuş. Yaklaşık bir saattir balık yok. LRF ile mezgit zevk verdi. Semaverimizi yaktık. Çayımızı içtik. Bir şeyler çıtladık. Ateşimiz hala yanıyor. Böyle merayı da temizledik.
Paylaştırın ya, çok var.
Halit abi nasıldı?
Mükemmel.
Yani biraz fazla jiget taktık ama olsun.
Yaklaşık 10 tane ben taktım.
10 mu?
Evet.
Bir 5 tane de ben taktım. Bir 5 tane Talha. O taktı, o taktı. Merayı zenginleştirdik. Değeri arttı meranın. Takılanların da çoğu Ticket, Berkley. Ya en ucuzu Ankor'un iğnesi işte. Manzaramız da bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel bir mera. Ya bu meraya böyle saygı duymuyorlar arkadaşlar. Bakın. Buraları hep pisletmişler. Biz elimizden geldiğince temizledik ama olduğu kadar.
Ne anlatıyor bu arkadaş ya?
Evet canım, bir şeyler söylüyor musun?
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
<laughs>